Seni kamera yapıyor ya.
Göre bu böcekle biz nasıl anlaşacağız?
Gel yanıma yat. Tiskin.
Aha çile gibi.
O domuzlar. Ne oluyor oğlum ya?
Böcek var uçan böcek. Yusuf abi gel şunu öldür ya. Amına koydum. Gidiyor geliyor benim. Bu camı bir daha açanı sikerim valla.
Gel yanıma yat, geçici bir süre. Tuz gibi değil mi?
Ben altında gir, gir şurada.
Nerede ya?
Şu köşede onu gördüm. Ben tanımadığım böceklerden korkarım. Ama bana kelebek gibi geldi köye be. Amına koydum, her tarafında gözü var bunun ya. Küre nasıl şey yapacağız yani? Hı?
Senin yatağın, sen düşün.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Gitti mi acaba? Bak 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 girdi bak bak bak. Allah senin belanı vermesin ha. Birinden kurtuluyorum bir bak bak.
Hani nereye? <laughs>
Dur. Dur küre dur. Tam telefona bastım.
Hani
Ver bir tane şey ver.
Kendine ver lan lan.
evet.
Telik olmaz.
Şş, benim yastığımı ver. Bak, şş, benim yastığımı kirletme.
Açıldık amına koyayım. Yatılmaz ki şimdi burada da ya. Çadırda yatsam bundan iyi ya.
Bir cibindirik alak buraya.
Çatıda yılanla boğuşuyorum.
Aha dur dur. Abu bulmuşum.
Belki de benim gömleğim var oğlum.
Büyük mü böcek?
Ne oldu lan?
Ne oldu?
<laughs> Ha, yukarıda uçuyor. Kamera kaydında incelerim ben onu, dur.
Bak bak bak. Bak aman sikeyim ya.
O muydu korktuğum benim?
Yok.
Şeyi kırarsın ha.
Öbürü dışarıda kaldı.
Öbürü gitti mi?
Belki de gider.
Perdeyi al bakayım içeri.
Bu neyin çekimini yapıyor ya?
Ya ya ama ya. Şunu bir öldür ki ya.
Ne ya?
Ya hepsini ben mi yapacağım Murat? Ben hangi biriyle uğraşayım ya?
Yani o büyük. Aa, perdenin bu tarafında. Aç perdeyi tam. Tam aç bir perdeyi. Perdeyi aç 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 aç. Lan, bu tarafa doğru çek perdeyi bir. Çek, çek. Gitti bak. Uçtu. Aşağı <laughs> düştü şerefsizim. Yatağa düştü.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş herhalde. Yatağın oraya iyi bir bak.
Aha burada. Ya Allah Allah. Dadandı bu ya.
Dayı. Dayı şerefsizim, ona bir baksana. <laughs> Aha.
Ne ya? O ne lan?
<laughs> Kelebek mi o?
Kelebeğe benziyor.
Tut bakalım bir.
<laughs>
Çevir ya o kelebekten.
Dur dur dur. Dur dur öyle ölmez.
Öyle ölmez, yatağa düşer.
Amına niye sikerim, nasıl ölmez?
Al onu, al onu da. Kanadından tut.
<laughs>
Niye kanadından tut?
Bir şey arası gibi bir şeye benziyor.
Operasyon tamam mı?